Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda size geçen videoda anlattığım Birleşik Devletler'de e, hisse senedi aldığınızda temettü oranınızın yüzde otuz değil yüzde yirmi olmasını nasıl sağladığımızı anlatacağım. E, şurada dokuz numaralı yer var, görüyorsunuz. Şu dokuz numaralı yere Turkey, Türkiye'nin İngilizcesi versiyonu Turkey yazdığımız zaman bizden e, aracı kurumumuz hesabımızda geçecek paralardan yüzde otuz değil yüzde yirmi vergi vermemizi sağlıyor. Diğer her alan e, önceki videoda anlattım. Hepsi birebir aynı olacak. Yalnızca şu dokuz numaraya Turkey yazıyorsunuz. Bu sayede aracı kurum e, Birleşik Devletler hükümetine sizin Türkiye vatandaşı olduğunuzu bildiriyor. Aradaki özel anlaşmaya istinaden yüzde otuz değil yüzde yirmi vergi ödüyorsunuz. Tamam. Şu dokuz numaralı yeri e, doldurmayı unutmayın. E, eğer elektronik ortamda da doldurulabiliyor. Elektronik ortamda doldur, tekrardan doldurabiliyorsunuz yani aracı kurumlardan. Eğer burayı boş bıraktıysanız da tekrar doldurup burayı Turkey yapabiliyorsunuz. Biliyorum çok saçma. Ee, yani zaten Türkiye vatandaşı olduğunuzu yazıyorsunuz. Türkiye'de ikamet ettiğinizi yazıyorsunuz falan. Ama şurayı boş bırakırsanız yine sizden yüzde otuz vergi alıyorlar. Şu dokuz numarayı da doldurmanız gerekiyor.